Hop arkadaşlar, VALHEİN'le karşınızdayım şimdi. İyi eğlenceler VALHEİN, hadi bakalım. Şöyle saldırımızı alalım.
Zenti, kar, ich bin high, doldur çay, ich bin high. Zenti, kar, ich bin high, doldur çay, ich bin high. Güzelime bak, bana yemekte yapmış. Vallahi başkasına bakmam artık. İnce de belli, öyle de tatlı. Senden başka görmem artık. Her gece dırdır başımı bunalttın. Üstüme gelmeyin vallahi tatlım. No name ismim yüzümde saklı.
Aa, aldın onu.
Kapşonlu gezerim, bu nasıl bir rahatlık.
Aldın onu.
Şortum parlıyor eğir bu mamba.
Helal.
Tek nefes öp var hemen tıkanmam. Boyundan aşağı sanki Rihanna. Her gece çiftliği hem de dalından. Üç kere git gel dört kere volta. Üstüme gelmeyin vallahi ustam. Saklarım yüzümü fazla avunma. Her gece çiftliği hem de dalından.
Vay yargı ki gene.
Bu gece benimsin üstüme kalma. Gibi zenci peşimi bırakmaz.
Karakterde de düz vuruş attıkça diğer düz vuruşumuz hasar ya. 3 düz vuruşta bir hasar vuruyor.
Vallahi biraz lan sana dayanmaz.
Üstümüzde şuriken birikiyor ya.
Milyon dolarlar üstümü çıkarmam çünkü bu kaba.
Bu muhabbet.
Vur bas git 16 barla. Güzelim yavrum severim sanma. Bu gece benimsin yarın muamma. Çekti çekti bu parlıyor kaba.
Yani base'den oyna kanki.
Hayat bu sahte kimseye kalmaz. Düştü düştü kalk hemen bırakma.
Bak 1, 2, 3 tak.
Taş gibi kaba beton dayanmaz. Çekti çekti bu parlıyor kaba.
1, 2, 3 tak.
Hayat bu sahte kimseye kalmaz. Düştü düştü kalk hemen bırakma. Taş gibi kaba beton dayanmaz.
Bu da maloş değil mi?
Senelerce çalıştı o karnı, bu bir angarya.
Ne bilendiniz be kardeşim ya.
Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya. Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya. İyi bir parti, bunu hak ettim. İyi bir tatil, bunu hak ettim. Maserati, bunu hak ettim. Aston Martin, bunu hak ettim. Balenciaga, Gucci, Prada ve bir Rolex, bunu hak ettim. Anneme bir ev almak istiyorum moruk. Bir gün alacağım, bunu hak ettim. Oyun değiştiren asi, bu boku kendime görev edindim. 1945'teki Türkiye gibi çok partili döneme girdim. Hep hayal ettim, çalıştım, çalıştım.
Burada bir oynayış yok bu arada.
Fakat onlara göre deliydim. En dipten başladım. Kral değildim ama köle de değildim. İstedim her zaman, hep daha iyi. Bu ev bir trap house, trap party. Merhametim yok ve kalbim Jack Johnny, Tepani. Yüzümde maske, Jeff Hardy. Doğuştan liderim, Şeyh Şami. Manitalar ısrar, şeftali. Güzel olan her şey, şeytani. Senelerce çalıştı o karnı, bu bir angarya. Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya. Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya. Senelerce çalıştı o karnı, bu bir angarya. Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya.
Ya mavi keşke bende kalsaydı.
Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya.
Manam bitti ya.
Patlatacağım En pahalısından bir şampanya. İyi bir parti, bunu hak ettim. İyi bir tatil, bunu hak ettim. Maserati, bunu hak ettim. Aston Martin, bunu hak ettim. Balenciaga, Gucci, Prada ve bir Rolex, bunu hak ettim. Babamı herkesin önünde disledim. Yine yapacağım, bunu hak ettim. Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Doğrudur kardeşim.
Ama sakin kalamam ya da sabit duramam.
Neyim ben böyle VALHEİN Pros falan mıyım ya?
Konuşurum kaba saba zaten.
Yargı dağıtıyoruz resmen.
Suratımda kaba sakal bana sanki delimişim gibi bakıyorsunuz ama zaten deliyim. Sikiyim karasalı bana sahil. Kasabası gerek asıl gaza Kawasaki. En dipten başladım, harbiden yerin altından. Şimdi sürtüğünü ayartabilirim saniyelerin ardından. Çok çabaladım tüm kış boyu geldim kafiyelerin hakkından. Hak ettim şimdi kutluyorum bunu palmiyelerin altında. Senelerce çalıştım karnı, bu bir angarya. Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya.
Bayılıyorum ya bu karakterin güç patlamasına.
Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya. Senelerce çalıştım karnı, bu bir angarya. Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya. Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya.
Okey. Çok lazım bana ya. Şunu alayım. Okey.
Balenciaga, Gucci, Prada. Senelerce çalıştım karnı, bu bir angarya. Her şey farklı şimdi bekle beni Antalya. Sikimde değil ki hiçbir indirim ya da kampanya. Patlatacağım en pahalısından bir şampanya. İyi bir parti, bunu hak ettim. İyi bir tatil, bunu hak ettim. Maserati, bunu hak ettim. Aston Martin, bunu hak ettim. Balenciaga, Gucci, Prada ve bir Rolex, bunu hak ettim. Anneme bir ev almak istiyorum moruk. Bir gün alacağım, bunu hak ettim.
Ah. <laughs> Ben niye ulti atmadım ki ya? Flash atacağını düşünmemiştim. Ya düz vuruş. Ya şey oluyor. Son anda gidiyor ya mesela düz vuruşum. Hasar yemiyor. Ölmüyor. Şunu basabilirdim aslında. Bak bu bir şey yapıyor. Aa, dur bakayım bir. Lan. Oğlum olduğum yerde delirtmiyor mu beni amk? E ne anladım ben bu işten? Allah Allah. Interesting bir fark.
Uğraşmam hiç, sorunum seninle onunla değil.
Üstümde Nike, beni görünce ister seninki. Odamın içi mağara sanki, yakın ateşi. Ayıkladım bence seninki çıtırdan para göz. Bile bile geliyor nasılsa yanımda dansöz. Özce Trap Boys günde en az 3 kere Mars. Bu işler bize ters.
Ne oluyor lan? Karakter durdu.
Gelirsen derim kat. Bunun kamisa senpai.
Sakin olun kızlar, daha bitirmiyoruz oyunu. Sakin.
Bizleri görünce dur flash ve zoom.
Al işte.
Yani.
Bunun rahi altında kırmızı rahi. Boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari.
Ya Maloç. Ne yapıyorsun kardeşim orada?
Sen money benim, önümde duran şey sadece risk. Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç. Sorunum seninle onunla değil.
Of, oyunu bitirdiler ya.
Yerim Nike öde bedeli.
Ay ben sizin kafanı. <laughs> Ay.
Yaklaş yanına sor nereli.
Koklayarak oynuyor kardeşim Maloç. Ben ne yapayım? Efsane MVP, efsane MVP, efsane MVP. Biliyoruz kardeşim zaten.
Bunun rahi altında kırmızı rahi. Boynumda buz, dövmeler uç, bizleri sormasan bari. Sen money benim, önümde duran şey sadece risk. Kaçmaya gerek yok, uğraşmam hiç. Sorunum seninle onunla değil.
Bir saniye. Heh. Takım çok iyi oynadınız. Hepinize bir beğeni benden. Vallahi bu kadar iyi oynama. Bir dahaki sefere oğlum bana da mı beğeni atıyorsunuz lan? Teşekkür ederim. Onun 5 tane beğeni mi? Ben bunlara beğeni attım diye bana da mı beğeni geliyor? Bayağı ki. 5 beğeni gelmiş bana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kostüm fena yalnız. Vallahi bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. Ama geri dönüş görevi ne ya? Tamam istemiyorum geri dönüş görevi falan. Sürekli sürekli. Geri dönüşte geri dönüş. Oy oy oy. Okey ya. Tamam. Beğendim ben. Şunu yaptığım zaman ne oluyor? Tekrar mı beğeniyorum? Zaten beğenmişim. Allah Allah. Değişik bir sistemmiş. Adamı beğensem mesela. Çok Maloç'un oynayışı çok hoşum. <laughs> Zorladı rakip kardeşim. <laughs> Adam fena zorladı bizi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu VALHEİN oynadım ve Era oynadım. Şimdi bir de Telannas oynuyoruz. Devam. Halledeceğiz her şeyi üretici bir şekilde. Örteceğin kasmaları tak tak tak, hani skills mekanik böyle e-sporcu tribiyle oynuyorum biraz da, anlamışsınızdır öyle yani. Zaten karakterleri oynadım ben daha önce, videolar var, isteyen bakar. Hadi bay bay. İyi eğlenceler.